Leyleklere bakın minarenin kenarında. Leylekleri görüyor musun? Minarenin kenarında minarenin. Evet. Leylekler gelmiş. Görüyorsunuz değil mi leylekleri? Minarenin etrafında duruyorlar. Hoppala haydi bakalım. Haydi bakalım hoppala.
Gene sen gaz veriyorlar.
Leylekler uçuyor arkadaşlar.
Ama sen cesaret veriyor.
Havalanıyorlar ha.
Böyle yapan cesaret veriyor. Sen adam dövme hakkı varmış gibi hissediyor.
Evet.
Oturuyoruz babamla normal konuşuyoruz.
Görüyorsun değil mi?
Hiçbir şey yok.
Leylekler göçmen kuşlar bunlar.
Babam gülüp geçiyor. Bunlar sofrada olduğu zaman benim dediğine babam sinirleniyor.
Evet.
Bu ne yapıyor biliyor musun? Alttan sini tutuyor. Sus diyor bana diyor sofraya atacak diyor.
Arkada kalanlar topluyorlar.
Babam da birinde ağzından dedi atmayacağım ama senin sözüne göre atasım geliyor dedi.
Daire şeklinde dönüş yapıyorlar. Evet.
O
Attırıyor bana sofraya.
Herkes gideceği yönü seçiyor.
Bu yapıyor. İkisi bir oldu seni diyor ben elinden alamam bak.
Evet.
Bir diler iki oldular diyor.
Arkada kalanlar da topluyorlar.
açık açık cesaret veriyor mu?
Evet. Leyleklerin göçmen saati. Evet. Türkiye'ye geliyorlar gayet.
Sonra kamera çevirdi. Onun kameranın karşı görüntü ne yaparlar?
Yaz mevsimi geldi miydi bunlar böyle her zaman geliyorlar. Daha da gelenler var bak.
Yapacaklarını yapmazlar.
Buralarda.
Yok.
Ama amaç o zaten yapmasın.
Evet.
Normal bize yaptıklarını yapmazlar.
Geliyor bak. Bak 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 bak.
Senin evde şu an kameraya öyle bir oynuyordu ki şey.
Evet.